Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Firavun olabilir. Ne bileyim, diğer yükseltilebilir setler olabilir. Başka istediğiniz enteresan setler olabilir. Silah desenleri olabilir. M7, M4, işte ne bileyim 7 seviye yükseltilebilir olsun, diğerleri olsun. Bunları arkadaşlar kendi lobinizde burada üstünüzde gösterebileceksiniz. Yani mesela benim üstümde Firavun olacak. Elimde de 7 seviye M4'lü bir set varsa o şekilde olacak. Bunu da arkadaşlar önemli anlarınızda burada paylaşabileceksiniz. Bu şekilde de arkadaşlarınıza hava atmak isteyen varsa hava atabilir. Şimdi arkadaşlar bugün bunu göstereceğim. Şu an emülatöre güncelleme geldi. Güncelleme hakkında kısa bir bilgi verirsem. Güncelledim ben, daha her şeyi indirmedim arkadaşlar. Şunları falan daha indirmem gerekiyor aslında. Ama videoyu yetiştirmem lazım. Emülatöre güncelleme geldi. Play Store'da güncelleme alamayan arkadaşlarımız varsa da arkadaşlar yapması gereken şeyler oyunu silmeniz lazım. Oyunu sildikten sonra bir daha Play Store'a girin. Zaten güncel bir şekilde indirirsiniz o zaman. Sıkıntı olmuyor. iOS'lar hakkında tam bir bilgim yok. iOS'lara güncelleme geldi bazı arkadaşlara. Gelmeyenler falan var ama gelmeyenlerinki gün içinde gelir herhalde. Orada da oyunu silip tekrar iOS'un kendi App Store değil mi? Oraya girip orada düzelir mi bilmiyorum. Galaxy Store'da zaten mevcut. Şimdi güncelleme kısmı bu şekildeydi. Hemen bir iki soru onları yanıtlayalım, ondan sonra hemen geçelim. Abi lütfen al, bu hesap ile yeni bir sürüme giriş yapıldı. Artık eski sürümlerde giriş yapılamaz. Lütfen oyunu en son sürümüne güncelle hatası veriyor. Oyuna girdiğimde nasıl çözerim? Demek ki oyunun güncel değil. Arkadaşın olabilir, abin olabilir, akraban olabilir. Hesabın kimdeyse veyahut da sen hem mobilden hem emülatörden oynayan bir oyuncuysan ya mobilde güncelledin, emülatörde güncellemedin, o hatayı aldın ya da emülatörde güncelleyip mobilden yine aynı hesabına girmeye çalıştın, güncellemeden o hatayı aldın. Yani girdiğin cihazda oyun güncel değil. Oyunu güncellemen lazım ki hesabına girebilirsin. Belki arkadaşın güncelledi ve hesabını biliyor, senin hesabına girdi. Bilemem artık. Abi yemin ederim oyuna öyle bir optimizasyon gelmiş ki akıcıda 40 FPS alırken HD'de 60 FPS alıyorum demiş. Arkadaşlar bu optimizasyonla alakalı bir iyi ya da kötü fikirlerinizi yazın. Optimizasyonda bir iyileşme var mı? Abi Warframe işbirliği güncellemesi ne zaman gelir, alır mısın? Ne zaman gelir? Yani şöyle, aslında normalde geldi bir tane biliyorsunuz, bu var da 22'si yeni RP geliyor, sezon geliyor. Ondan sonra herhalde eklerler diye tahmin ediyorum yani, o kadar işbirliği yapılıyor yani. Neyse şimdi sorularımız bu kadardı. Gelelim asıl olaya. Arkadaşlar ben size hemen bir tane hızlıca göstereceğim, tamam mı? Hemen beraber bakacağız.
Buradan tabi setler falan yavaş yükleniyor. Onu söyleyeyim. Bunun seti bile yok herhalde. <laughs> Bende gözükmüyor. Geliyor mu acaba set? Yok mu setin? Lan bunun seti yok. Bir saniye. Bize setli lazım. Buna girmiştim herhalde. Yok, girmedim. Neyse. Böyle bir set var değil mi bu arkadaşımızda arkadaşlar? Şu an gördüğünüz gibi benim lobideki arkadaşım da gitti ve setim bu oldu. Bunu istersen buradan paylaşırım. Paylaş diyelim. Hemen önemli anlarıma gideyim abi. Durumum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu set bende var mı bilmiyorum ama başka bir yerdeki seti kendi önemli anlarımda bu şekilde paylaşabiliyorum. Yani burada tabii önemli olan kimi aldıysanız onda Firavun da olabilir. Firavun varsa onu paylaşmanız lazım. İsterseniz böyle önemli anlarınızda Firavun'u yapıp veyahut da ne bileyim yeni X-Suite geldiğinde biri çıkardığında onu seçip <laughs> işte X-Suite'im nasıl diyebilirsiniz arkadaşlarınıza. Size kalmış bir şey. Peki nasıl yapılıyor? Hemen onu da anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi lobimize geldik değil mi? Tabii geri geldiğimizde burada bir düzelme olacak. Önemli anlara giriyorsunuz. Ondan sonra burada istediğiniz bir popüler bu durumdan da olabilir yani popüler durumlardan da olabilir. Nereden istiyorsanız oralardan bakabilirsiniz arkadaşlar, fark etmez. Mesela başka bir yerden bakalım şu an. İşte ne bileyim burada kimler var? Bunların hiçbirini aynı kişiler hep. Neyse, daha fazla kişi <laughs> lazım. Buraya şöyle bir şuraya girelim. Bir tane arkadaş şeyine girdim. Burada isimler var. Burada arkadaşların lobilerine gidebiliyorsunuz. Yani popülerlik kısmından olmuyor, onu söyleyeyim yani. Kendi popülerinize gidip adamın şeyine gidip yaparsanız o olmuyor. Mesela burada şöyle bir oyuncu var. Girdim abi içine oyuncunun. Tabii güncelleme daha tam benim bitmediği için setleri yavaş geliyor. Ha mesela bu adamda ne varmış? Oo güzel, maskara deseni var herhalde. Burada yine önemli alanlara tıklıyorsunuz. Ondan sonra buradaki önemli anlara tıklıyorsunuz. Ondan sonra kapatıyorsunuz. Gördüğünüz gibi <laughs> benim set şey oldu yani, değişti.
Buradan da ben bunun resmini alıp buradan paylaşıp hop, gördüğünüz gibi kendi önemli anlarımda paylaşıyorum. Sanki set benim gibi <laughs> arkadaşlar. Yani bunu bedavaya halledebiliyorsunuz. İş çıkarmanıza <laughs> gerek yok. Yani tabii sadece önemli anlar için. Yani diğer türlü tabii oynamak için istiyorsanız bunu çıkarmanız gerekiyor. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Yapması çok kolay. Ha şuradan dediğim gibi bak hemen şurayı göstereyim. Şuradan olmuyor mesela. Şimdi hemen buraya gelip buraya geldiğinizde düzeliyor. Mesela popülerliğe geldiniz, tamam mı? Ne bileyim, popülerlikte tanımadığınız insanlar var. Şöyle sondan bakalım. Mesela bu arkadaşı tanımıyorum ben. Girdim hesabına. Seti bu şekilde. Önemli anlarına girdim. Buraya girdim. Kapattım. Burada olmuyor arkadaşlar. Direkt onun şeyine geliyor. Geri çıkıyorsunuz, düzeliyor. Yani benim dediğim gibi yapmanız lazım. Kendi profilinizden gidip burada durumlardan bakmanız lazım. Az önce anlattığım gibi. Bu şekilde de arkadaşlar istediğiniz seti, istediğiniz silah deseni neyse arkadaşın eline varsa tabi bunların hepsini kendi önemli anlarınızda paylaşabiliyorsunuz bedava şekilde. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Güncelleme ile alakalı da nasıl yapabileceğinizi de anlattım. O şekilde güncellemeyi halledebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.